Değerli izleyenler, Sağlık Masası'na hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk ve Ergen Psikiyatrisi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Elvan İşeri. Kendisiyle bugün çocuk ve ergen psikolojisi üzerine, daha çok da dikkat eksikliği üzerine konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konumuz ilgi çekici, özellikle ebeveynler açısından.
Evet.
O yüzden ben fazla uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum.
Hı hı.
Son zamanlarda çok fazla duyar olduk çocuklarda dikkat eksikliği tanısını. Dolayısıyla hocam öncelikle isterseniz tanımından başlayalım. Dikkat eksikliği nedir?
Hı hı. Evet, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu gerçekten özellikle okul çağı çocuklarında sıkça gördüğümüz hem hastanelerimize, polikliniklerimize sıkça başvurunun olduğu bir durum. Şimdi dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunu tanımlarken 3 ana kavramdan söz ediyoruz. Birisi dikkatin eksik olması, dikkat dağınıklığının olması. Diğeri hareketlilik olması, bir diğeri de dürtüsellik, ataklık olması. Alt tipleri var dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun. Örneğin dikkat eksikliğinin önde geldiği bir tipi var. Bu tipinde çocukların dikkatleri dağınık, dalgın, unutkan, işte ödevlerini okuldan almayı unutan, evden çıkarken eşyalarını okula götürmeyi unutan, dikkatini ders sırasında derse veremeyen, daha az hareketli çocuklar olabiliyorlar. Hani her hareketlilik olması gerekmiyor, bu olmuyor zaten de. Daha sadece dikkatin dağınık olması durumunu tanımlıyoruz. Bu önde gelen sorunun dikkat eksikliği olduğu tipte. Bir diğeri sadece hareketliliğin, ataklığın, dürtüselliğin olduğu çocuk grubu. Bunlar son derece yerinde oturamayan, hareketli, kıpır kıpır çocuklar, tez canlı çocuklar, sıralarını bekleyemezler, işte soru sormayı bitirmeden daha öğretmen cevap vermeye çalışırlar.
Çok sabırsız oluyorlar.
Daha sabırsız, özellikle küçük sınıflarda yerinde oturmakta zorlanan, sıkça işte yerinden kalkan, konuşan, arkadaşını konuşturan böyle hareketli, kıpır kıpır çocukları tanımlıyoruz ama bunların dikkatlerinde çok bir sorun görmeyebiliyoruz bu. Sadece hareketlilik ve dürtüsellik varsa burada dikkatlerini verebildiklerini görüyoruz. Daha çok okul öncesi dönemde, küçük yaş grubunda, kreş, anaokulu çocuklarında bu tipi daha sık görürüz. Okul çağı çocuklarında bileşik tip dediğimiz hem dikkatin dağınık olduğu hem de hareketlilik ve dürtüselliğin bir arada görüldüğü bileşik tipi daha fazla görüyoruz. Yaş büyüdükçe tabii hareketlilik, o dürtüsellik biraz duruluyor yaşla ve ergenliğe doğru da ilk önce bahsettiğim o dikkat eksikliğinin önde geldiği tipe doğru profil kayabiliyor, sıklık kayabiliyor.
Genel sıklığa baktığımızda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunu toplumda 3-7 gibi bir oranda görüyoruz. Yani bir sınıf içerisinde en az 2 çocuk böyle bir tanıya sahip olabilir.
Peki hocam bunu neye bağlayabiliriz? Genetik faktörler mi yoksa çevresel faktörler mi etkili oluyor?
Hı hı. Evet, aslında etiyolojisi dediğimiz nedenlerini tam olarak şudur diyebildiğimiz bir bozukluk değil ama özellikle biyolojik yönünün ön planda olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Bu biyolojik yönünde de tabii ki genetik son çalışmalar hep genetik tarafına kaydı. Genetik çalışmalar çok ön planda. Genetik yüklülüğün işte gen çalışmalarının son derece hızlandığını literatürden fark ediyoruz. Genetik boyutu önde, evet. Özellikle beynin bu bilginin işlenmesi, dikkatle ilgili alanlar, bu süreçleri kontrol eden ön bölgesinde, ön frontal bölgesinde bir takım farklı işleyişlerden, biyokimyasal olarak da bir takım farklılıklardan söz edildiği için tabii tedavisinde bunları göz önüne alırız.
Peki hocam tespit edilmesi zor mu? Yani bir aile çocuğunda dikkat eksikliği olup olmadığını kolayca tespit edebilir mi? Bunun belirtileri nelerdir?
Hı hı. Evet, aslında klinik tanı çok önemli. Bir takım testler yapılsa da klinisyenin tanısı bir çocuk psikiyatristinin olaya klinik olarak bakması gerekiyor. Tanıyı nasıl koyuyoruz? Tabii ki aile fark ediyor. Çünkü çocukla sürekli birlikte olan öğretmen de fark edebilir. Bir takım belirtileri onlar bizzat yaşayarak fark ediyorlar. Okulda ve evde zaten tanım gereği en az iki ortamda bu sorunun olması gerekiyor. Mesela okulda son derece sorunsuz bir çocuk, ders başarısı iyi, sınıfta oturabiliyor, harekette değil, dikkatinde sorun yok ama evde çok dağınık. Mesela böyle bir durumda tanının dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olamayacağını düşünüyoruz. Çünkü hemen her ortamda bu sorun kendini bir şekilde hissettiren bir sorun aslında. Çocuğun kontrol edemediği, elinde olmayan bir durum aslında. O yüzden hem evde hem de okulda öğretmenlerin dikkatini çekiyor. Yani neler oluyor? Tabii ki en önemli sorun özellikle akademik yönden de çocuğu etkilediği için dikkatin bozulması direkt dersi takip etmeyi, işte bir takım sorumluluklar almayı ya da hareketlilik düzeyindeki sorun derste oturmayı etkilediği için ya da dikkatini derse vermeyi, öğretmenlerin hemen okulun ilk haftalarında bu dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tanılı çocuklar dikkatlerini çekiyorlar.
Peki hocam aileler bunu fark ettiklerinde ilk olarak ne yapmalılar?
Hı hı. Hı hı. Şimdi genelde bu acaba hani bir yaramazlık mı?
İşte şımarıklık mı, verilen eğitimin bir yetersizliği mi ev içinde diye ya da ailesel bir şey mi, hatta bazen işte çok akıllı bir çocuk o yüzden çok hareketli gibi bir takım yorumlar katarak ya da anne baba da hareketli olabilir çünkü genetik bazı da olduğu için işte bizlere benziyor gibi ihmal edildikleri olabiliyor aslında fark ettikleri halde. Hele kimse çocuğuna bir tanı koymak ve bir tedavi başlamak konusunda çok istekli olmuyor tabii ki. Fark ediyorlar ama bir şeye bir tanı kondurmak tabii ki çok isteklikleri bir şey olmuyor. Yine nasıl fark edecekler? Daha çok okul öncesinde değil de okul döneminde daha çok dikkati çekiyor. Çünkü okul öncesinde yine ev içerisinde bir şekilde çocukla birlikte yaşamayı öğrenmiş oluyorlar. Ona göre bir takım önlemler de almış oluyorlar ama okul döneminde sosyal ortam içerisine katılıyor çocuk. Yani sadece ailenin değil, okulun da bir takım şikayetleri başlıyor. Öğretmenlerin yönlendirmeleri başlıyor ve bir şekilde ailenin farkındalığı da aslında artıyor. Tabii pek çok bilgi kaynağı da var artık. Aileler internet üzerinden ya da birbirlerinden bu sorundan haberdarlar pek çoğu.
Hı hı.
Ve acaba mı dikkat eksikliği diye bir şüphe uyandığında da bizlere başvurabiliyorlar.
Hocam özellikle sizin de dediğiniz gibi sosyal çevreye girdiği zaman çocuk, evet bu ortaya çıkıyor bir şekilde.
Hı hı.
Ve çocuk da o sorun olan çocuk da aslında sürekli bir uyarıya maruz kalıyor. Yapma, etme, dur şeklinde.
Kesinlikle. Tabii.
Peki o çocukların psikolojisine biraz bakacak olursak onu nasıl değerlendirebiliriz?
Hı hı. Evet. Aslında biz saf dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunu çok severiz. Hem tanısı kolaydır hem de tedavisi kolaydır. Ama dediğiniz gibi bu çocuklar küçükten itibaren bu davranış sorunları nedeniyle sürekli eleştiri aldıkları için işte otur, şunu yapma, bunu yap gibi hani sürekli çocukla ilişki çocuğu sanki kontrol etmeye yönelik sürekli uyarı sözcükleriyle çerçevelenmiş oluyor.
Evet.
Kısıtlamaya çalışıyorlar, kontrol etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla çocukta bir şeyleri yolunda gitmediği, bir şeyleri tam yapamadığı, bir konuda bir sıkıntısı olduğunu fark ediyor bu eleştirilerle. İnatlaşma olabiliyor. Yani inadına artık hani sadece dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu değil, bir de üzerine karşı gelme, karşıt olma dediğimiz bir sorun eklenebiliyor. Davranım bozukluğu gibi sorunlar eklenebiliyor. Mesela yalan söylemeler, bir şeyler aşırma, ya da evden kaçma gibi bir takım sorunları vardır. Davranım bozukluğu daha ağır bir sorundur. Üstüne o binebiliyor. Kaygı bozukluklarıyla birlikte görülebiliyor. İleri yaşlarda yine sürekli bir şeyi tam yapamamak, hep eksik bırakmak, tamamlayamamak, sorumluluk alamamak, bunların hepsi çocukta özgüveni azaltan ve kendini başarılı hissettirmeyen durumlara yol açarak depresyona da yol açabiliyor.
Pek çok duygusal soruna ve davranışsal soruna davetiye çıkarıyor, birlikte görülebiliyor.
Davetiye çıkartıyor.
O zaman tabii işimiz biraz daha zorlaşıyor. İki tanı, üç tanı bir arada olunca onların her birini ayrı ayrı ele almak gerekiyor.
Evet. Hocam peki o zaman ebeveynlere evde, okulda da öğretmenlere çok büyük görev düşüyor aslında.
Hı hı. Görev düşüyor tabii.
Peki onlara tavsiyeniz ne olacak? Nasıl davranmalılar çocuklara?
Evet. Şimdi özellikle tabii eğitim aslında doğuştan itibaren çocuk çevreyle etkileşerek kendilik algısı da oluşmaya başlıyor. Ama okul dönemi özellikle ben başarılıyım duygusunun, o düşüncenin çekirdeklerinin daha belirgin olarak atıldığı bir dönemdir. Ben yapıyorum, ben başarıyorum, ben başarılıyım. Şimdi burada zedelenen bir şeyler oluyor dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocuğu eğer desteklemezsek. Çocukta ben başarısızım, ben yapamıyorum, ben tamamlayamıyorum, sürekli birileri beni eleştiriyor ya da kontrol etmeye çalışıyor. Bu özgüveni ve ben başarılıyım duygusunu çekirdekten etkileyen bir sorun olduğu için ihmal edilmemesi gerekiyor. Hani büyüyünce geçer diye bıraktığımız zaman o büyümeye kadar olan geçen o evre sağlıksız geçiyor.
Sorunlu geçiyor bir şekilde.
Sorunlu geçiyor. Biz de istiyoruz ki o dönemi sağlıklı geçirsinler ve gelişim basamaklarından rahat çıkabilsinler. Fark ettiğimiz şey çok kolay ele alınabilir bir şey bir yandan da. Bazen aile önerileri ve bizim bir takım tıbbi yaklaşımlarımızla sorunu büyük ölçüde çözüyoruz ve hem aile hem çocuk hem öğretmen hani bütün olarak bunun sonuçlarını, verimini görebiliyorlar gerçekten.
Peki hocam benim merak ettiğim bir şey var. Çocuğa direkt bu konu söylenmeli mi? Senin böyle bir sıkıntın, böyle bir problemin var diye bir açıklama yapılmalı mı?
Hı hı.
Yoksa arkadan gizli kontrol mü edilmeli?
Bunu çok yumuşak bir dille söyleyebiliriz. Yani çocuk zaten eleştirildiği için sürekli bir sıkıntının ve bir sorunun olduğunu fark edebiliyor da çoğu kez. Fark etmiyorsa da hani bu dikkatle ilgili zaten biraz çalışmalar yapıldıkça, egzersizler yapıldıkça, dikkat konusuna eğildiğimizi fark ettikçe de çocuklara diyoruz okul çağında dikkat çok önemlidir. Bunu destekleyen bir şeyler yapmak iyidir. Bu konuda pek çok arkadaşınla çalışıyoruz. Seninle de çalışabiliriz gibi bu hani gayet böyle yumuşak bir şekilde, yapıcı bir şekilde, yoksa bir sorunun var, bir bozukluğun var, bir hastalık bu gibi çocuğa direkt böyle bir ifadeler zaten hiçbir çocuk psikiyatrisi kullanmıyor.
Yapıcı bir yaklaşım. Evet.
Evet.
Hocam ilaç tedavisi olduğunu biliyoruz bu konuyla ilgili ama aileler de biraz tedirgin oluyorlar ilaç konusunu duyduklarında.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz ilaç tedavisi hakkında?
Hı hı. Evet, yani ilaç tedavisi bu sorunun tedavisinde bel kemiği rolünde gerçekten. Pek çok şey daha tabii ki davranışsal olarak aile danışmanlığı şeklinde, çocukla bizzat çalışmalar şeklinde pek çok yapılacak şey olabilir, olmalı da. Ama ilaç tedavisinin çok temelde bir rolü var bu işi çözmede.
Bu zaten tıbbi olarak da desteklenmiş çalışmalar, araştırmalarla da kanıtlanmış bir durum. Bütün biliyorsunuz hani tıpta bütün hastalıkların pek çoğunda tedavide ilaçların rolü çok önemli. Ve biz ilaç tedavilerini kullanırken biliyoruz ki hepsi kâr zarar hesabına göre pek çok aşamalardan geçerek, araştırmalardan geçerek etkinliği kanıtlanmış olan amaca yönelik hizmet eden ilaçları biz ancak önerebiliyoruz. Hele ki çocuklar için olduğunda, çocuk için bir tedavi, ilaç tedavisi öneriyorsak zaten bu pek çok elemeden, aşamadan geçmiş oluyor.
Evet.
Etkilerini de, yan etkilerini de gayet iyi bildiğimiz ilaçları kullanıyoruz.
Zaten sizin kontrolünüzde oluyor.
Tabii kontrolümüzde oluyor ve o dengeyi sağlıyoruz. Eğer biz bir ilaç verdik ve bunun yararını görmediysek zaten ya değiştiriyoruz ya dozunu farklılaştırıyoruz ya ilacı değiştiriyoruz ya da başka bir yöntem buluyoruz ya da tanımızı gözden geçiriyoruz bir etki göremezsek.
Anladım.
O yüzden bizim alanımızda gerçekten ilaçların bazen çok etkili olduğu durumlar var. Dikkat eksikliği bunlardan biri ama bazen de ilaçla çözüm bulamadığımız durumlar da var.
O zaman neler yapıyorsunuz?
Mesela otizmi düşünün. Otizmde çok özgün bir ilaç yok. O zaman ne yapıyoruz? Daha o alana yönelik özel eğitim çalışmalarıyla müdahaleler yapıyoruz. Ama dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu için ilaç tedavisi son derece etkili bir yöntem.
Peki hocam bu ilaç tedavisi belli periyotlarda mı oluyor yoksa uzun bir süre devam etmesi mi gerekiyor? Özellikle küçük çocuklarda.
Evet. Yani o tabii ki şöyle değerlendirmeleri yılda birkaç kez tekrarlıyoruz. En azından senenin başında bir çocuğa biz dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tanısı koymuşsak ki bu tanıyı koyarken de pek çok aşamadan geçiriyoruz. Yani ailelerden ölçekler dolduruluyor, öğretmenler dolduruyor. Biz klinik muayenemizi ve çocukla yaptığımız çalışmaları değerlendirmemize hepsini birlikte katıyoruz. Gerekirse psikologlarımızdan bir takım testler istiyoruz. Tanıyı koyuyoruz. Tanıyı koyduktan sonra diyelim ki sene başında ve tedavimizle başlarsak bunu tabii ki sene sonuna kadar devam ettiriyoruz. Yani çok kısa ve birkaç hafta kullanıp da kestiğimiz tedaviler değil bunlar. Hatta daha uzun süreler bile kullandığımız oluyor. Bu çocuğun takibi sırasında karar verilecek bir şey.
Anladım.
Hı hı.
Çocuğa göre değişiyor o zaman.
Tabii değişiyor kullanım süresi.
Peki ilaç tedavisi dışında ya da ilaç tedavisiyle birlikte başka neler yapılmalı?
Hı hı. Hı hı. Tabii burada en önemli sorun ilişki sorunları çıkıyor. Şimdi dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocukta sınır koymada ailelerin güçlük yaşadığını biliyoruz. O yüzden biraz etkileşim ağırlıklı çalışmak gerekiyor. Yani çocuğa ödev yaptırma ya da ev içi sorumluluklara katma Ya da kuralları öğretme noktasında anne babalar nasıl davranmalı, o iletişim, etkileşim becerileri mesela çalışılmalı. Yine çocukta ders çalışma ortamının düzenlenmesi, bir planların, programların çocuğun yapısına uygun bir şekilde yapılması. Yani çocuğu da işin içine katmak gerekiyor. Tek başımıza yaptığımız planlar bizim çözüm yollarımızdır. Yani bize uyan yöntem ama çocukla birlikte yapıldığı zaman o çocuğa uygun, çocuğu baz alarak hep söyleriz, yani bizim alanımız aslında tıbbın genelinde yoktur.
Doğru.
Konfeksiyon yok bizde. Hep kişiye özel dikiş gerekiyor ya. O yüzden o çocuğa uygun eğitim nasıl yapılmalı? Şimdi bunu okulda yapmak, okuldan bunu istemek çok uygun olamıyor çoğu kez. Çünkü toplu bir eğitim veriliyor. O çocuğun dikkatinin çabuk dağılması, hareketli olması, tabii ki öğretmenlerimiz ona göre ayarlamalar yapıyorlar.
Hı hı.
Ne bileyim, sınıfta hareket ihtiyacı olduğunu çocuğu kaldırıp hadi tahtayı sensin ya da şu defteri hadi öğretmenler odasına, onu biraz hareketine olanak sağlayıp bir görev vererek daha olumlu yönde hareketliliğini kullanabiliyorlar. Ya da ön sıralara oturtup dikkatinin dağılmasını biraz azaltmaya çalışıyorlar falan. Okulda yapılacak bir takım bu tarz yaklaşımlar var. Evde de benzeri şekilde çocuğun dikkat süresini ne kadarsa, yani 5 dakika mı, 10 dakika mı, 15 dakika mı, ona uygun çalışmalar planlamak, bölmek.
Hı hı.
Yani bir dikkat dağınıklığı olan çocuktan olmayan çocuk gibi oturup 40 dakika ödev yapmasını beklemek çok haksızlık olur. Onun dikkat süresi ne kadarsa, diyelim ki ödevi yarım saat mi sürecek, 2'ye bölün, 3'e bölün ama başlasın ve bitirsin. O başlayıp bitirme, bir hedefe ulaşma, bir görevi tamamlama, o hazzı bir tatsın istiyoruz. O yüzden küçük hani bölümlere ayırmak. Bazen işte o küçük çocukları oyun gibi yapıyoruz. Ne bileyim, kavanozun içerisinde 5 hedefe bölmüşsek 5 bilye koyuyoruz. Her birini yaptıkça öbürüne aktarma gibi mesela. Oyuna da dönüştürebiliriz. O şekilde hani biraz çok böyle eleştirel olmadan, çocuğu sıfatlamadan, olumsuz yargılamadan, yapamıyorsun, arkadaşlarıyla karşılaştırmadan o çocuk bazında çalışmak, çalışmanın zevkine onun da varmasını, başarıyı hissetmesini sağlamak önemli.
Ortak bir şeyler paylaşmak, iletişim.
Tabii başarı sadece ders, işte matematik ve Türkçeydi, sosyal fen başarısı da değil. Yani bir bütüncül bakabilmesi gerekiyor ailenin. Bazı hani dikkat dağınıklığı olan, hiperaktivitesi olan çocukların çok özel yetenekleri çıkıyor. Spor alanı mesela çok böyle başarılı oldukları bir alan. Resimde, müzikte böyle güçlü yanlarını da görmek gerekiyor. Yani sadece böyle derse fikse olmak da bazen çocukları şey yapıyor, demoralize edebiliyor.
Hı hı.
Bütüncül bakıyoruz.
Evet. Hocam biraz da aileler açısından bakacak olursak, sonuçta aileler açısından da sanıyorum zor bir durumdur bu.
Hı hı.
Sürekli anlayışlı olmak, sürekli sabırlı olmak, sürekli özel ilgi göstermek. Onların psikolojileri açısından ne tavsiye edeceksiniz ailelere?
Hı hı. Tabii ailelerin de şöyle bazı hani tabii şiddeti var bu dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda, bazı aileler çok daha fazla zorlanıyorlar. Takip ettiğimiz mesela bir misafirliğe gidemeyen, evine misafir kabul edemeyen, çocuğu bir şekilde zapt edip hani o bir alışveriş merkezine gidemeyecek kadar çok çok hareketli çocukları olan aileler için gerçekten iş biraz daha zor. Sosyal etkileşimlerini bile bozabiliyor, kendi duygusal durumlarını etkileyebiliyor. Burada hani şunu söylüyoruz, bu çocuk eğer tanı dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ise bunu aslında inadına yapmıyor. Ama içinden böyle geliyor. Yani o düzeyi, hareketlilik düzeyi ve dikkat süresiyle ilgili kendi yapısında böyle bir sorun yaşıyor. Önce bunu bilmek çocuğa biraz öfkelerini, kızgınlıklarını azaltıyor. Tabii sonra tedaviye onları anlatmak, tedaviyle yol aldığımızı fark etmelerini sağlamak iyi geliyor. Kendilerine zaman ayırmalarını istiyoruz. Çünkü anne baba olarak hani erişkinler kendileri mutsuz olunca da çocuğa karşı sabırları azalıyor. Onu nasıl besleyebilirler? O çocuk odaklı yaşamdan biraz daha kendilerine de yatırım yapacakları bir yaşam şekline de geçmelerini sağlamak önemli.
Hı hı.
Bu tarz böyle aile görüşmeleri, danışmanlıklar, tabii sorunu nerede yaşadıklarıyla bazen eş ilişkisindeki sorunlar ortaya da çıkabiliyor tabii. Hepsini böyle ayrı ayrı her ailede o ailenin sorununa göre ele almak gerekiyor.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz, tavsiyede bulunmak istediğiniz başka bir şey var mı?
Evet. Ben hani o duygu olarak o başarı duygusunu iyi yaşasınlar, hani bir şekilde tatsınlar istiyorum. Gerçekten bu hani hareketli çocuklar çok da bunaldılar okulda, çünkü onlara çok hani oturmak sınıf içerisinde ya da derste bulunmak biraz daha zor geldi. Umarım güzel bir yaz tatili geçirirler tüm aileler ve çocuklar.
Umarız.
Okul zamanı biraz daha yoğun karşılaşıyoruz. İyi tatiller diliyorum ben tüm çocuk öğrencilerimize.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun hocam. Değerli izleyenler, bugün Sağlık Masası'nın konuğu Profesör Doktor Elvan İşeri'ydi. Kendisiyle güzel, keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.